Merhaba.
Merhaba.
Yılbaşını nasıl kutlayacaksınız?
Yılbaşımızı senemiz hayırlı uğurlu olsun diye. Kutlamak yok yani.
Evde bir hazırlık yapılmıyor mu?
He?
Evde bir hazırlık yapılmıyor mu?
Yapılır. Kur'an-ı Kerim okuruz gülüm. Allah'ı zikrederiz. İbadetimizi de ederiz. Yalnız insanlar dünya kısa olduğu için, ibret almadıkları için sıkıntı yaşıyor yani toplum. Onu anlatmak istiyorum.
Yılbaşı hazırlıklarına başladınız mı?
Evet, şu andan başladık itibariyle, bugünden itibaren.
Neler yapıyorsunuz peki?
Valla Bursa'ya gitmeyi düşünüyoruz arkadaşımla beraber, içeceğiz. Denizde manzaralı balık tutacağız. İnşallah nasip olursa. Bir planımız var.
Yılbaşı deyince aklınıza ilk ne geliyor? Peki yılbaşının gelmesi size nasıl hissettiriyor kendinizi?
Valla yaşlanmış <laughs> hissettiriyor. Başka hissettirecek bir şey. Çünkü bir sene daha geçmiş oldu. O yüzden bunu düşünmememiz için <laughs> içmek gerekiyor. O yüzden <laughs> içiyoruz.
Yeni bir yeni bir yıl için heyecan duymuyor musunuz?
Aslında endişe duyuyorum. <laughs> Bir sene daha yaşlandım. Aslında güzel bir şey. Eğlence eğlence ama bunu genellik halinde değil. İnsanlar kişisel halinde takılması lazım. Ben öyle düşünüyorum yani. Yılbaşı olduğu için değil de. Bu da bizim <laughs> için bir bahane.
Şimdi yılbaşının olmazsa olmazı çerezlere, kuru yemişlere zam geldi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Allah yardımcımız olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. İnşallah herkesin para kazanıp bir şekilde yılbaşını kutlamasını düşünüyorum da. Çok zor ya. Şimdi geleneksel olarak yılbaşında hindidir. Şu anda hindi parasını yani bulma ihtimalimiz yok. Bir aylığımızı bir hindiye veriyoruz yani. Çok sıkıntılı bir durum. Süreçte herkesin yardımcısı olsun diyorum, evet.
Yılbaşımızı camilerde kutluyoruz kardeşim. Öyle çamla da şunlar burada işimiz yok bizim. Biz Müslümanız. Dua ediyoruz. Bundan sonra Filistin'e yardım diye dua ediyoruz. Cenab-ı Allah'tan yardım istiyoruz. Bu şekilde dua edip geliyoruz. Başka bir işimiz yok yani.
Yılbaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Hazırlıklar başladı mı?
Valla bu yılbaşı hakkında pek iyi düşüncelere sahip değilim ben. Çünkü ekonomi oldukça kötü. Güzel planlar yapamıyoruz açıkçası.
Peki e, çerezlere, kuru yemişlere, yılbaşının olmazsa olmaz yiyeceklerine de zam geldi. Bunun hakkında ne, düşü- ne düşünüyorsunuz?
Zaten bütün ürünlere zam geliyor. Şaşırmıyorum ama yani keşke gelmese ya da orantılı gelse.
Yeni bir yıl için çok da heyecanlı değilsiniz anladığım kadarıyla.
Daha kötü günler bizi bekliyor sanki, öyle hissediyorum.